Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA Challenge. FIFA Challenge. Ben Eyüpspor, Hamza Fenerbahçe. İzleyeceğiz bakalım. Kim kazanacak? Hamza'nın bir mesajı olacak size.
Ee, arkadaşlar şimdi
Gel gel.
bu maçı net ben kazanıyorum. Nokta.
Ya hadi lan. Ben kazanacağım arkadaşlar. Eyüpspor. İlk düdük geldi. Maça Eyüpspor başladı. The Boys. Akpınar. Akpınar. Hızlı çıktı Akpınar. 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 Akpınar.
Değil.
Değil mi? Gol zannettim. Hadi vurun lan kafa. Ha, eksik yakalandık.
Abi ellesene nerede?
Offside değil Nesleri. Şu oyun arkadan gelen kişi var ya, topu kaparsa ne büyük olur o. Bravo ama Yalçın en geriden geldi. Şu en güçlü.
Abi benim defans yok. Güzel kafa.
Ah! Kes haydi diyanan orcu diyamı zamana diyamı borcusun. Hello. Bir of. O ne? Hamza'nın defansı bomboş. Hamza'nın defans bomboş.
Ama kale yoktu.
Hamza'nın sol taraf bomboş. Onu anladık. Hamza'dan yanlış bir top aldı. Attı bir yere ama yine yaşayamaz. Zınk! Dzeko'ya geçit yok derken geçit vermiş. Uf! Bu nasıl bir şey? Benim defans sağlam. Zın!
Gol. Peki.
Ben.
Ya ne?
Vezo diye isim olur. Jonar of. Ampem. Çok severim ben bu oyuncuyu. O en sevdiğim. Allah'ım ya. Gol be! Maça Eyüpspor önde başladı. Kes haydi diyen orji. Diyana zamanı diyama borcusu. Hala.
Ya niye pas vermedim ya?
Borcuga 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 borcu diyana zamanı diyana orji diyana
Nasıl yok?
O ne ya? O ne? Oha. Çık lan. Aha.
Lan!
Ya oğlum işte. Son anda bir tane müdahale ver geldi arkadan. O ayağıma otursaydı işte. Talisca. Aa sen Talisca'nı almamışsın.
Aa, abi aç şunu.
İkinci yarı alırsın oğlum, daha iyi olur. O ne lan? Yine pas vermedin ha. Ne?
Penaltı.
Oğlum kalecim el yaptı benim. He el yapmış.
Evdeyim.
Değilmiş. Burası sıçradı. E oğlum oraya sıçradı.
Eğer attım.
Neden ki tutmadı?
Bilmem. Yukarı attım çünkü. Yerden atsaydım. Tutardı.
O ne lan? Defansı neden? Defansı neden bomboş?
Bilmem. Lan.
Bu arada az önceki pozisyonu gol zanneden var mı? <laughs> Ben gol diyecektim ama olmadığını fark ettim.
Abi şey tutma, tuttun ya. O çok güzeldi.
Ne?
Az önce tuttun ya.
Ne tuttum lan?
Ya bir topu geldi ya havadan. Kontrol ettin. Abi benim defans bomboş. Şikinin yerden başka bir şey yok ya.
Hadi be.
Şiko abi ya Şiko.
Şişko. Tadik. Lan sende San Maximen de yok.
Sen Tadik.
Aha pazar ke.
Senden çıksın çıksın çıksın.
Çıkartmam. O ne lan oraya değil lan. Zınk. Aferin size be. Bu oyun ne iyi. Çaprazdan ben bugün gol atacağım inadıma. Çok canım. Lan direkt. O da kurtardı. Ya şansıma ya. Şansıma ya. Kime? Bana bende kalsın. Hop geçti. Hop bir daha geçti. Kimse yok.
Nasıl kimse yok. Aydın var.
Sarı.
Ya abi. Livakovic'i kullandıracağım. Lan!
Yakalandın.
Ay! Bu gol izlenir, bu gol izlenir. Bu gol izlenir bak, bu izlenir. Bu izlenir, bu izlenir.
What? What the hell bro? Bu ne?
Bu izlenir.
Hamza'nın yüzüne bakın. Hamza'nın yüzüne bakın. Hamza yüzünü güldürsene.
Bu izlenir, bu izlenir. Bu izlenir. Ay! Bak. Zın.
Wow.
Özer nasıl tutamadı ya?
Özler topu özler. Hadi bakayım.
Aynı golü ben de hemen bir karşılık vermem lazım hocam benim. Hemen hoppa kırmızı.
Hiçbir şey fol fol fol. Kırmızı sarı sarı sarı. Sarı sarı. Diego sarı gördü. Lan ne yaptın? Lan.
Benim şutlarım daha önce direkten dönsün arkadaşlar. Aynı golü biz de atalım. Size şart uzaktan atacağız. O zaman al bu sana.
Aynen. Abi benim ne bakıyorsun? Ben. Lan nereye atıyor ya?
Caner'den kork işte. Oha Amrabat ne ara geldi? Motivasyon. Motivasyon. Boom! Oha. Al o zaman sana röveşatalık karşılığı.
Aynen Roşat'a karşılık.
Hemen ileri dikti ama kimsem yok. Zaten Emre, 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 Emre! Yine o tuttu. Tutuyor bu. Nottingham Forest.
Abi bu adamın hiçbir şey acımıyor mu ya?
Hop!
Fol. Abi fol mü ver ya?
Hiçbir şey yapmadım. Vallahi hiçbir şey yapmadım. Caner Erkin. Caner Erkin. Caner Erkek. Caner. Oh! Oh! Oğlum bu ne ya Hamza? Şansa bana attı ya.
Artı bir. Ve bitti. İlk yarı bitti.
Talisca'yı Talisca'yı sokacak mı?
Sokacağım bu arada. Sokacağım. Başlat.
Ne?
Başlatmayı mı? Oyun takım yönettim. Talisca nerede oynuyordu?
Al sen Maximin'de. O ben bu adamları neden sokmamışım? Ha, Umut Meraş. Meraş. Ben bir tuvalete gidip geliyorum arkadaşlar.
Talisca'yı Talisca.
Arkadaşlar Hamza ne yaparsa bakın.
Abi Maxi'yi kime koyayım?
Sol kanada Tadiş'in yerine. Hadi ya.
Tadiç'in yanına mı? Tadiç'e Talisca'yı koydum.
Oğlum bana ne?
Szymański'nin yanına koydum.
Hamza hadi.
Bekle kahveciyi de koyacağım.
beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Çok kötü kadro yaptın.
Abi.
Vallahi çok kötü yaptın. Sen Maximin ortada oynar mı enayi?
Abi niye bakmıyorsun?
Ben dedim sana bir şey söylemem derken. Hayır, uzaktan atacağım, uzaktan atacağım.
Niye demedin?
Hamza uzaktan attı bana çünkü. Ya yeter ya. Ben değişiklik yapmadım vallahi. Helal lan Tayfun. Goat. Oy! Eğri bayat olsa da hepsini yerdi şimdi. Hadi be, şu köşeye vursa da gol de. Eşek vurmadı oraya.
Yeter lan. Hayır.
Hoppa, İrfan Can'ı nasıl durduracağız?
Hocam doğru olmaz.
Hop, birinci daha yedik. Ha, artık uzaktan denemeyeceğim ben.
Bence de denememen lazım. Bütün uzaktan denediklerin goldü şu ana.
O zaman. Ama benim oyuncularım çok... Aha, kırmızı görmüş.
Aha kırmızı. dokuz kişi kaldı. Yok on kişi kaldı. Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok.
Oha. Oha.
Abi oy.
Buradan, buradan, buradan.
Kareye girmem lazım.
Direkt düz vurdu. Bakayım böyle vurur mu? Aa, öyle daha iyi gidiyormuş. Üf, hiçbir şey yapmadım.
İrfan'ı Dzeko yerine. Talisca. Talisca.
Of! Of!
Atma, atma, atma. Hayır, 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 hayır. Eee.
Oğlum onu, onu keşke pas vermeseydim. Ama ne ya? Güçsüz ya. Hadi lan Emre hadi.
Uzaktan dene abi. Bir gün atarsın.
Allah Allah. Eyüpspor'u sen al sıkıyorsa.
Niye?
Diğer videoda e, Hamza Eyüpspor'u alsın o zaman arkadaşlar. Verdi bana, kitledi Eyüpspor'u.
İndirmekten başka çarem yoktu. Kırmızı dokuz kişi. Hadi Taliscan var, buradan atamıyorsan çüş artık. Aa, atamadı enayi. Ben atardım onu.
Kırmızı kart dokuz kişi kaldı.
Bu ne ya? Bu ne? Aferin lan.
Ne? Ne oldu?
Offside.
Ha, offside.
Şişir topu. At ama kime? Ya oğlum o ne ya? Adam ko.
Bağırın bağırın.
Ol o zaman. Aa enayi. Ben şu maçı çevireceğim şimdi.
Gol.
İzleyin arkadaşlar. dört üç alacağım bu maçı.
dokuz kişisin abi ya, nasıl?
Oy! Oy! Emre! Emre Mor! Bu golü senin. Dedi ki bana atamazsın. Dene dene atarsın dedi. Tekte. Emre Mor. Hem de daha güzelini attım arkadaşlar. Yorumlara yazın. Kiminki daha güzel arkadaşlar. Ya şu gole bakar mısın ya? Bunu Neuer tutamaz ha.
Bekliyorum.
Bunu Neuer atsa diyecek ki Neuer tutamaz lan, ne Neuer atacak? Onu atacak daha dünyada Ronaldo var tek. Bir de Messi. Bir daha aynı gol gelir mi lan senden? Ah be.
On iki ne oldu?
Aynı golü bir daha atacağım lan. Aferin lan sana. Bravo. Dostlarımın hepsi doğuştan sabıkalı.
Abi Diego ne yapıyor ya?
Ay!
Allah'tan kaleci var.
Allah Allah, öyle bir laf var. Allah'tan kaleci var. Ya yürü be! Ee, gidemedi. Of! Bu ne galala.
Abi Diego da niye bıraktı o topu ya? Verin şunu İrfan Can'a. İrfan Can durdurulmuyor abi. Anca boş kale at. Anca boş kale.
üç üç. Aa, bu adam durduramıyor ya. İlla kayacaksın ya.
İrfan durdurulmaz dedim ben sana.
Of!
İrfan Deliva en iyisi.
Talisca ne yaptı?
Aa ne yaptı lan o?
Oha çok iyi pas attı. Şimdi ben oraya gidersem orası boş kalacak. Hamza oraya atacak. Çekecek.
O ne ya? O ne oğlum ya? O ne ya?
Abi senin attığın goller tertemiz bir gol işte.
Of. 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 Bir de bu gol olsa. Oha o ne ya?
Hayır yeter artık.
O ne ya? O ne ya?
Sağ dışına çıktı abi.
Rövaşata. Caner açamadı ya. Caner bu arada en iyi orta açanlardan. Bence. Süper Lig'de. O ne oğlum o apaçık offside'da ya. O ne lan helal lan Caner dediniz taca gitme.
Ne? İrfan.
Nazar değdi.
Nazar değdirdiniz İrfan'ıma ya. Ne yaptı lan o?
Vuracağım lan kale. Aa neden vurmadın? Lan! Nine. Aa neden zıpladı? <laughs> Oh! O ne oğlum o nasıl kurtarış? Hadi lan Caner. Sen de. Gol. Çok güzel. Aynen gol. Aynen Kemal aynen gol. Aa. Bu ne lan? Bari berabere bitirelim arkadaşlar ya.
El.
Olmaz öyle vallahi. Ya çok hızlanıyorum bu dümdüz ya.
Abi gidelim pozisyon tekrarına. El. Gelsenize.
Tayfur hadi lan. Son atak gibi bir şey lan bu. Git lan. Git lan. Ya! Hayır!
Peşinden geçelim.
Gol!
Yapma abi ya.
Gol! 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 Gol!
Geç ya geç geç geç.
Gol! Gol!
Geç.
Gol! Gol! Allah'ım gol! Allah'ım gol!
Penaltı var.
Allah'ım gol! Gol! Dakika kaçta? Ben dedim ki arkadaşlar ilk başta. Bir bir biter dedim. Bir dakika devam eder mi? Ay bir dakika altın gol.
Altın gol.
Altın gol. Tamam arkadaşlar altın gol. Atan galip. Bekle benden başlıyor zaten. Heh. Hadi lan hadi. Atalım lan şunları. Atalım lan şunu. Aha önleri bomboş. Şaşırttık. Bir daha. Önüne. Plase. O ne lan? Topu seyircilere.
Seyirciler koltuktan kaçtı.
Ah geceler.
Tribün yapıyorlar.
Ne türü? Gol! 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 Gol!
Nasıl oldu?
Gol!
Ben bakmıyordum.
Yanlışlıkla bakmadım. Ben kazandım arkadaşlar.
Arkadaşlar bakmadım ben.
Bay bay.